Sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Adil Yıldırım. Sizlere doğanın çok ücra köşelerinden sesleniyorum. Böyle kapalı bir ortamda huzurlu, sessiz, sakin şehir hayatından biraz kaçtım. Geçtiğimiz günlerde sizlerle İkiz Alev videosunu paylaştım ve yoğun mesajlarınız geldi. Teşekkürler geçmiş olsun mesajları için. Sesim hala yolda ama geliyor. Bir e, klima kurbanıyım. <laughs> Klimanın dibinde uyursanız başınıza gelecek olay tam olarak budur. Ama kırk derece sıcaklıkta da klima olmadan nasıl yaşayacaksın? Belli ölçülerde gece açıyorsun, esmiyorsa özellikle. Yaz geceleri rüzgar ve esinti sizden yana olsun. Bugün çok önemli bir videoyla karşınızdayım. Flört ederken üç altın kural. Flört ederken üç altın kural. Çünkü şu anda önümüz yaz. Bazı mekanlarda insanlarla sosyalleşmek isteyeceksiniz. Bazı mekanlarda insanlarla tanışmak, böyle yavaştan hani sosyal ilişkilere girmek isteyeceksiniz. Ya da biriyle tanışmak zaten her zaman keyiflidir. O insan sizi bambaşka ortamlara sokabilir. Dolayısıyla flört ederken üç altın kuralı sizlerle paylaşmak istiyorum. bir. Şimdi <clears throat> bir yazlık mekan. Bir gece kulübü olabilir ya da işte böyle bir doğum gününe davet edildiniz, oraya gittiniz falan. Zaten tanıdığınız birkaç arkadaş var ama tanımadıklarınız da var falan. Bir insan dikkatinizi çekiyor. Şimdi bu videoda özellikle şunu söyleyeyim. Hem kadınlara bayağı tüyo veriyorum ama erkeklere yönelik tüyolar da var. Son dönemde özellikle Adile Soru uygulamasından yoğun sorular geliyor erkeklerden. Şimdi burada nasıl bir kadına yaklaşabilirsin, nasıl hani flört edersin, o konuda da tüyolar veriyorum. Dolayısıyla kendinize bunları yorumlayabilirsiniz. Bir mekanda, kalabalık bir ortam içerisinde öncelikle ilgilendiğiniz insana ilgilendiğinizi hissettirmeniz lazım. Bunun birincil koşulu ona bakmaktır. İlk önce göz teması kurarsın. Tamam, bunu biliyoruz. Burada sıkıntı yok. Ama göz teması, yani kesmek yeterli olmaz. Birazcık da biçmen lazım. Sadece keserek karnını doyuramazsın. Uzaktan bakıyorsun böyle saatlerce, böyle uzaktan sürekli kestin kestin. Bu sana hiçbir şey getirmeyecektir. Artık sosyalleşmek için çok rahat bir dönemdeyiz. Yani iki bin yirmi iki senesi ben böyle dört saat onu kestim falan. Bu sana hiçbir şey getirmez. Başkası gider orada sohbet eder, alır götürür. Olay bu. Yani öyle elin böyle karnında kalırsın. Anlatabiliyor muyum? Hiçbir şey getirmez sana. Dolayısıyla sohbete girebilmen lazım. Sohbette birinci kural şudur bakın. Öncelikle seninle ilgileniyorum. Bu alt metni unutmayın. Yani ben burada bütün bu kalabalık içerisinde özellikle seninle ilgileniyorumu o insana hissettirmeniz lazım. Bunu hissettirebilmek için onun yanına doğru adımlarınızı atacaksınız. Yani tesadüfen karşılaşmış gibi falan değil. Çünkü o zaman özellikle onunla ilgilendiğinizi hissetmez. Onun yanına, hatta kalabalığı yararak bazen Kalabalığı bir kenara bırakıp bizzat ona doğru yönelmeniz gerekiyor fiziksel anlamda. Ya benim işte antisosyal taraflarım var. Hocam ben böyle şeyler yapamıyorum falan diyorsanız korkunuzla yüzleşin bir şekilde. Gerekirse psikolojik destek alın. Ama ne olursa olsun flörtte ilk kural o insana fiziksel anlamda yaklaşmak, onunla sohbet etmek için onun yanına gitmektir. Ya bunu yapan insanlar genelde çapkın olabilirler veya flörtöz olabilirler. Bunu yapabilen, rahatlıkla yapabilen kadınlar da var bir sürü. Ama o kişiyle bir şekilde sohbet ettiğinizi göstermeniz lazım. Onunla ilgilendiğinizin ilk göstergesi budur. Sohbette büyük laflar etmenize gerek yok. Önemli olan şey şu. Özellikle sizinle tanışmak istedim diyebilirsiniz. Mesela bu çok kendi halinde, karşı tarafı çok yüceltmeyen, çok büyük işte övgüler içermeyen ama buraya özellikle geldim, sizle tanışmak istedim demeniz özellikle onunla ilgilendiğinizi gösteren basit, net bir cümle. Çünkü sizin bu hareketiniz, bu ona doğru gidişinizin bir anlamı var. Özellikle o sizin ilginizi çekiyor ve bunu bilmesi lazım. Yani etkilemek istiyorsanız eğer, öncelikle bunu bilmesi lazım. Birinci konu bu. Sen benim ilgimi çekiyorsun. Bu alt metinde konuşmanız gerekiyor. Sen benim ilgimi çekiyorsun. Bu anlama gelecek her türlü cümle, her türlü yaklaşım. Bu anlama gelecek gözlerinizi işte konuşurken ona dikip bakmanız. Gözlerin içine doğru bakmanız sürekli olarak ve neşeyle, güzel bir enerjiyle bakmanız. Onun ilgisini çekecektir ve şunu anlayacak. Evet, bu kişi benimle ilgileniyor. İşimiz burada bitmiyor bakın. Ama ilk adım çok önemli. Zaten birçok insan bu ilk adımda zorlanır. Ya ilk adımı atamıyorum, Ee, ilgilendiğimi gösteremiyorum diyen adamlar da var bir sürü. Ama çapkın bir adam mesela, özellikle flörtte kolaylıkla ilerleyebilen bir adam, bunu en rahat yapabilen adamdır. Bir kızı beğenir mesela mekanda. O kızın yanına giderken böyle ne bileyim tereddüt etmez. Ayakları geri geri gitmez. Hatta en zoru, yani çapkın erkekler bilir bunu, en zoru dört beş kız arasında gidip beğendiğin kızla konuşmaktır. Başka kızlar varken. Bu gerçekten bayağı operasyonel bir güç ister. <laughs> Bu çapkınlık işlerinde çok deneyimli olanlar, yazın özellikle bu konularda başarılı olan adamların en çok önem verdikleri operasyon, en zor dediğimiz erkekler arasında operasyon budur. dört beş kız grubu, işte böyle dört beş tane kız dans ediyor gece falan güzel bir mekanda. Ondan sonra gidiyorsun, bir tanesi çok hoşuna gitmiş, onunla tanışmak istiyorsun. Gidip o kızların içerisinde onunla konuşabilmek gerçekten özgüvenin tavan olduğunu gösterir. Çünkü gülebilirler, dalga geçebilirler. Ay işte salağa bak geldi bir de böyle kendini bir şey zannediyor diyebilirler. Ama özgüvenli bir adam bunlardan hiçbir şekilde korkmaz ve gider konuşur. Şimdi burada nasıl ilerleyebilir mesela? Ya rahat konuşabileceğimiz bir yere geçelim mi diyebilirsiniz. Rahat konuşabileceğimiz bir yere geçelim. Çünkü çok müzikli bir ortamda, çok gürültülü bir ortamda o gürültü içerisinde böyle avazın çıktığı kadar böyle hani boğazını yırtarcasına konuşmaya çalışmak seni zayıf gösterir. Suratın kızarır, kendini duyurmaya çalışırsın. Karşı taraf der ki duymuyorum kusura bakma. Bunlarla hiç uğraşmayın. Ya rahat konuşabileceğimiz bir yere geçelim mi diyerek olayı başka bir boyuta taşıyabilirsiniz. Merak edebilir karşı taraf, ne konuşacak acaba?
Anlatabiliyor muyum? Ne söyleyecek? Hangi cümleleri söyleyecek? Bana ilgisini nasıl ifade edecek? Bu önemli. Bir, ben seninle ilgileniyorum. Bunu bakışlarınızla, sözlerinizle, hareketlerinizle ona yaklaştığınızda hissettirmek. Şuradan girebilirsiniz. Ya sanki daha önce sizinle tanıştık gibi hissettim, onun için geldim diyebilirsiniz. Bu da olabilir. Ya tanışsak ben hatırlardım der. Aa, belki de o zaman şimdi tanışmamız gerekiyormuş diyebilirsiniz. Örnekler veriyorum sadece. Yani şu anda belki de tanışmalıydık diyebilirsiniz ama önemli olan şey onunla iletişime geçerken başka taraflara kesinlikle bakmayın. Onun yanına doğru gidin, sohbete girin. O anda spontane içinizden gelen şekilde onunla ilgilendiğinizi hissettiren bir iki cümle bu söylediğim örnekler gibi olabilir. Söyleyin. Veya mesela baktınız tek başına duruyor. Çok güzel bir giriş söyleyeyim size. Aa, burada sıkılan tek kişi ben olmadığımı anladım. Onun için size arkadaşlık etmeye geldim diyebilirsiniz. Bak yine güzel bir giriş. Siz de galiba benim gibi sıkılıyorsunuz. Yani mekan sarmamış. Onun için geldim, belki arkadaş olabiliriz diyebilirsiniz. Yani gördüğünüz gibi o anda spontane gelişebilecek birçok cümle var. Kasmamak çok önemli. Kendini kasarsan karşı taraf tedirgin olur. Şimdi sosyalleşmede şöyle bir şey var. Bir insana yaklaştığınız zaman siz ne kadar rahatsanız sizinle o kadar rahat konuşur. Siz ne kadar kendinizi kasıyorsanız o da o kadar kasar. Çünkü bir şeyden tedirgin olduğunuzu hisseder. Bir şeylerin sizi kastığını hisseder. Dolayısıyla sizin rahatlığınız aslında onu da size doğru yaklaştıracak ana etkendir. İnsanlar onun için bazı insanlar kolaylıkla sosyalleşebilirler. Bazıları da sosyalleşemez. Bazıları sürekli kendini kasmakla meşguldür çünkü yazlık, kışlık her mekanda yani. Şimdi yazlık mekanlarda özellikle birisine yakınlaştığınız zaman onunla sohbet ederken güzel bir espriyle, güzel bir cümleyle işe girmek çok harika. Ama rahat olmak, bedensel bakışlar, rahat olmak çok önemli. Etrafa değil ona bakıyorsunuz. Özellikle onunla konuşmak için yanına yaklaştınız. Bu önemli. Şimdi <clears throat> benim sırtlan kuzenimin bir numarası var. Çok klasik. Beni bu konuda çok kullan-, kullandı bugüne kadar yazlık mekanlarda. İnanılmaz bir numara olduğunu söyleyebilirim. Siz de bunu deneyebilirsiniz. Kızlar siz de deneyebilirsiniz. <laughs> Çünkü bu her zaman işe yarayan bir iş. Bana derdi ki ben kızla konuşurken yaklaşık üç dakika sonra yanıma gel ve beni çağır. Abi gelsene şu tarafa geçiyoruz falan de, bir şey de. Tamam mı? Ben de bunu yapardım. Giderdim işte ya hadi gelsene şu tarafa geç. O da bana şunu derdi kızın yanında. Bak da kızla daha yeni tanışmış. Der ki ya bu kadar güzel bir hanımefendiyi sizin için mi terk edeceğim ya, git başımdan derdi. <laughs> Tam bir sırtlan numarası. Beni burada kullanıyor yani resmen. Bir basamak olarak. Çünkü kıza orada şekil yapacak. Şimdi aynı şeyi bir kadın da uygulayabilir. Bakın kız arkadaşlarınız var. Bir adam geldi sizle sohbet ediyor. Ondan sonra bir kız arkadaşınız geliyor. Siz yalnızsınız, sohbet ediyorsunuz adamla. Geliyor. Diyor ki Atıyorum işte Hande gelsene işte başka mekana geçiyoruz falan. Orada adamın yanında şunu diyebilirsiniz. Yo ben gayet iyiyim ya, siz geçin. Biz burada güzel bir sohbet ediyoruz. Dediğiniz anda adamı aldın. Bak kalbiyle aldın, ciğeriyle aldın. Çünkü bu tamamen bir kurmaca aslında, bir tiyatro. Arkadaşın geldi seni çağırdı. Hadi Hande şuraya geçiyoruz. Başka mekana gidelim artık tamam falan. Sen diyorsun ki yo yo ben gayet iyiyim, güzel bir sohbet ediyoruz burada, siz gidin kızlar. Dediğin anda sen orada bir tercihte bulundun ve tercih aslında yanında şu anda flört ettiğin insanı en çok etkileyecek konudur. Çünkü diyorsun ki kız arkadaşlarına ben şu anki muhabbetten memnunum. Siz gidin ve adama da şunu diyorsun. Senden gerçekten hoşlandım. Bak arkadaşlarım çağırıyor. Gitmiyorum. <laughs> Yani on ikiden vurdun bir kez daha çünkü bu kanaldasın. Bak on ikiden vurdun tekrar. Şimdi o kadar çok numaralar, o kadar çok trikler var ki. İkinci konu şu. Birinci neydi? Seninle ilgileniyorum. Bunu hissettirmek, bakışlarınla, beden dilinle hissettirmek. İki, birlikte uyumluyuz. Bunu hissettirmek. Bak ikinci adım flörtte. Bunu cümlelerinle, hareketlerinle hissettirmek. Bir örnek verdim. Arkadaşların çağırdı, gitmiyorsun. Yani adama diyorsun ki, aa ben senin yanında iyiyim. Birlikte uyumluyuz. Çünkü sen de beni rahatsız eden bir şey olsaydı giderdim zaten. Arkadaşlarım çağırdı, giderdim. Ama gitmiyorsun. Güzel. Ama başka cümleler de söyleyebilirsin. Aa sizle tanışmadan önce bu kadar hani kafa dengi olduğumuzu hissetmemiştim diyebilirsin. Vay be sen de bayağı kafa dengi bir adam çıktın diyebilirsin. Ya gerçekten göründüğünden daha neşeli bir adamsın, daha eğlenceli bir adamsın diyebilirsin. O der ki niye ya böyle kasıntı mı görünüyorum? Ne bileyim dışarıdan öyle bir görüntün vardı ama böyle sımsıcak birisin falan diyebilirsin. Örnekler veriyorum şu an çünkü bunların hepsi spontane gelişir. Yani böyle ders çalışıp gitmezsin bir insanın yanına. <laughs> Ama önemli olan buradaki mantığı çözmeniz. Yani bu felsefeyi çözdüğünüz zaman o cümleler gelecektir kafanızda zaten benzerleri. Ee, uzun zamandır birisiyle hani bu kadar güzel sohbet etmemiştim diyebilirsin. Bunların hepsi ne anlama geliyor? Uyumluyuz. Biz ikimiz iyi anlaşabiliriz. Şimdi bunu adamın subliminal beynine veriyorsun. Burada arka taraftan veriyorsun bu rüzgarı. <laughs> Tamam mı? Onun beynine bu mesajları resmen işliyorsun. Adam diyor ki aa evet anlaşıyoruz gerçekten. Çünkü benim videolarımı izleyenler, bak klimayı çalıştırmıyorum ne haldeyim bak. <laughs> Benim videolarımı izleyenler genelde şunu bilirler. Kadınların aradıkları konu ilgidir ilişkide. Erkeklerin aradıkları konu nedir? Uyum. Yine dört harfli. Uyum. Dolayısıyla erkek şunu hissettiği zaman bir kadınla sohbet ederken aa uyumluyuz, eğleniyoruz, bak benim yanımda mutlu, bak arkadaşları çağırdı gitmedi. Aynı zamanda bana diyor ki ya sen de gerçekten eğlenceli bir adamsın falan. Bunları söylediğiniz zaman ikinci flörtteki ikinci altın kuralı aslında yerine getiriyorsunuz. Biz uyumluyuz. Bu mesajı veriyorsunuz ona. Biz uyumluyuz. Biz iyi anlaşıyoruz. Bak eğleniyoruz. Sen eğlenceli bir adamsın. Senin yanında kendimi iyi hissediyorum. Güzel tarafların var ya. Sen de az değilsin falan filan. Güzel. Çok iyi ilerliyorsunuz. Ve üç, flörtte altın kuralda üçüncü sırada en zoru.
En kritik viraj. Birçok insanın burada takıldığını söyleyebilirim. Yani birçok insan birinci adımı yapar, seninle ilgileniyorum bunu hissettirir bakışlarıyla, laflarıyla, sözleriyle. İkincisi, güzel bir tüyo verdim size bak. Arkadaşın geliyor, sen gitmiyorsun, yok yok ben mutluyum burada falan. <laughs> Bunu kullanın bak, bu yaz bu var ya, ortalığı alev alacak şimdi ben söyleyeyim. Ama üçü herkes yapamaz. Üç biraz zor. Üçüncü subliminal mesaj da şu. Senin değerini ben bilirim. <laughs> Bak bir, seninle ilgileniyorum. İki, uyumluyuz, iyiyiz. Ama üçü herkes yapamaz yani. Bu ustalık istiyor. Şimdi bunu erkekler nasıl yapıyor? Bir onu bir konuşalım. Sonra kadınlar kendilerine bazı çok iyi flörtü bilen kadınlar nasıl uyarlıyor onu bir konuşalım. Şimdi erkekler şöyle yapar. Usta olanlar. İlgisini belli eder. Sonra der ki ya gerçekten biz iyiyiz ha ikimiz falan. Üçüncüde de şunu söylemesi gerekir. Senin gibi bir kadının değerini ben bilirim. Bak bu alt mesajı verir kadına. Aa, galiba sonunda gerçekten sevebileceğim bir kadın buldum gibi cümleler söyler mesela. Yani seni ben mutlu ederim. Hani bir sürü adam var, bir sürü işte alternatif var ortalıkta ama senin değerini bilecek adam da benim. Bak ben bir başka severim seni gibi. Diğerlerinden farklı severim seni. Farklı şekilde sevgimi gösteririm. Ben seni başka türlü mutlu ederim gibi gibi gibi. Bunu verdiğiniz zaman o insana bir vaatte bulunuyorsunuz. Bu flörtte vaat bölümü. En böyle zor, en kritik virajdır. Vaatte bulunduğunuzda bu vaadin bir gerçekliği olması lazım. Şimdi amatör adamlar burada o kadar saçmalıyor ki evlilikten giriyor mesela. <laughs> Ya daha yeni tanışmış, tamam mı? Gece kulübü böyle işte müzikli bir ortam. Herkes böyle ampul takıyor. Acayip danslar var falan. <laughs> Yani bunları yapmışlığımız var yani gece kulüplerinde ampul taktık zamanında. Ama adam daha yeni tanışmış, on yedi on sekiz dakika olmuş, diyor ki evlenilecek kadınsın falan. Saçmalıyor. Çünkü bu vaatin bir gerçekliği yok. Ya şimdi diyeceksiniz ki evet buna inanan kadınlar da oluyor. Oluyor ama aslında gerçekliği olmadığını, tamamen böyle uçuk bir vaat olduğunu kadın da biliyor. Şimdi vaat gerçekçi olmalı. Şöyle ilerlemek çok iyidir. <clears throat> Yarınki planım belli oldu mesela. Bak iyi bir adam, vaatte başarılı bir adam şöyle ilerler. Yarınki planım belli oldu. Birlikte denize giriyoruz. Şimdi burada şöyle bir vaat var. İyi anlaşıyoruz, artık bundan sonra birlikteyiz. Bak yarın birlikteyiz ha. Başkasına lütfen söz verme. Arkadaşlarına söyle. Lütfen yarın birlikte denize gidelim. Ya da güzel bir kulüp var, oraya gidelim. Çünkü seni bulmuşken bırakamam yani. İyi vakit geçireceğiz. Dediğiniz zaman bu bir vaat. Yani ben sana diğerlerinden daha fazla ilgi gösterebilirim. Daha fazla vakit ayırabilirim diyor bu adam. Saçma sapan evlilik muhabbetlerine girmiyor. Çünkü herkes şunu bilir. Daha yeni tanıştığın bir kadınla evlilik muhabbeti yapmazsın abicim. Bu kadar da abartmayın yani. Bu kadar da abartmayın. Bu çapkınlığın da kendine göre bir raconu var. Bir standartları var yani şimdi. Kızla tanışmışsın. Evleneceğiz ben seninle işte çocuk yapacağım falan. Ne oluyor ya? <laughs> Yani daha tanışalı on beş dakika olmuş. Dolayısıyla gerçek dışı bir vaat. Ama kadınlar nasıl uyguluyor bunu? Adamla tanıştı, ilgisini belli etti. Ondan sonra bugün zaten birçok kadın çok flörtöz. Muazzam hızlı ilerliyorlar yazlık mekanlarda. Uyumlu olduklarını hissettirdi. Aa ben senin yanında mutluyum ya, güzel eğleniyoruz. Eğlenceli adamsın falan dedi. İkinci aşamayı da geçti. Üç, şöyle ilerleyebilir. Ee, enteresan bir şey ya. Gerçekten kafamdaki böyle erkek imajı karşıma çıktı diyebilirsiniz. Bu gece senin gibi bir adamla tanışacağımı hiç düşünmemiştim diyebilirsiniz. Ee, bu gece kendimi şanslı hissediyorum. Bundan sonra da sen şanslı olacaksın diyebilirsiniz. Bundan sonra sen de şanslı olduğunu hissedeceksin diyebilirsiniz. Bak aklıma gelenleri söylüyorum. Bunları çok iddialı buluyorsanız kendinize göre olanlarını belirleyin. Yani sizin tarzınızda olanları, ama hep bir vaat olmalı. Yani bir vaat çok önemli. Şunu diyebilirsiniz. Senin tatilin daha kaç gün, kaç gün daha buradasın falan. beş gün dedi. Aa okey ya, o zaman daha birlikte vakit geçirebiliriz. Eğlenceli bir adamsın. Ben de seni güzel bir yere götürmek istiyorum. Belki daha önce gitmediğin bir yer ama geçen de arkadaşlarla gittik. Bence birlikte gitmeliyiz diyebilirsiniz. Bu da bir vaat. Bu da şöyle bir vaat. Bundan sonra seninle vakit geçirmek istiyorum. Bundan sonra vaktimi sana ayırmak istiyorum. Bak tatildeyim, arkadaşlarım var falan ama seninle olmak bana keyif veriyor. Bu da bir vaat. Yani birliktelik vaadi. Şimdi o insana başka kimsenin veremeyeceği bir ilgiyi, bir sevgiyi, bir böyle yaklaşımı vereceğinizi hissettirdiğinizde aslında bu vaat onun hoşuna gidecek. Çünkü bu ilginin tap noktası, zirvesi. Yani ilgiyi göstermek, sürekli aramak, günaydın, iyi geceler, bunlar önemli değil. Başkalarının davranmadığı şekilde sana davranacağım. Başka kimsenin ilgilenemeyeceği kadar sana ilgimi göstereceğim. Bu vaat kısmını onun beynine yerleştirdiğiniz zaman cümlelerle, kelimelerle, işte davranışlarınızla gerçekten o vaadi o kaptığı zaman, bir balık gibi yuttuğu zaman onu, o zaman diyecek ki evet ya gerçekten hayatımda istediğim ilişki bu. Çünkü beni anlayan bir insan. Sonunda gerçekten beni gören bir insan. Çünkü herkes görülmek ister. Herkes fark edilmek ister. En karanlık noktada bile bir gece kulübünde herkes aslında görülmek istiyor. Işıkların ondan tarafta olmasını istiyor. Herkes bir şekilde biraz şöhret olmak istiyor. Herkes bir şekilde biraz tanınmak istiyor. Değerinin bilinmesini istiyor. Kadınlardaki o beyaz atlı prens hayali de biraz budur. Gelecek o prens beni kurtaracak. Birçok erkekte de var bu. Evet, değerimi bilecek kadın karşıma çıkacak. O kadın bilecek. Yani bu sırtlanlardan bahsetmiyorum. Çünkü onlar değer peşinde değil. Onlar sadece yatak peşinde. <laughs> Ama gerçekten aşkı seven adamlar da var. Gerçekten böyle bir birlikteliği, paylaşımı seven alfa adamlar da var. Bu adamlar neyin peşinde? Gerçekten birlikte iyi anlaşabileceğim, uyumlu olduğum kadın gelecek ve bana daha önce bir hayatımda hiçbir kadının davranmadığı gibi özel hissettirecek. Bunu isteyen adamlar da var. Dolayısıyla herkes aslında fark edilmek istiyor. Herkes bir şekilde görülmek istiyor. Değerinin bilinmesini istiyor. Bir takım etrafındaki insanlar tarafından sevilmek istiyor. Ama siz bunları yaptığınız zaman, Özellikle bu üç kurala dikkat edin. İlgini göster, birlikte uyumlu olduğunu hissettir ve vaatte bulun. Mutlaka bir vaatte bulun. Şöyle bir vaat olabilir. Ya bundan sonra iyi anlaşacağım birini buldum ya, vallahi ben mutluyum diyebilirsin. Yine bir vaat. Buna bir zaman koyma. İki seneye evleniriz falan deme. Ne zaman evleniriz diye sorma. Ama vaadini hissettir. O insana farklı vakit geçirmesinde yardımcı olacağını hissettir. Birlikte güzel ve mutlu olacağınızı hissettir cümlelerinle. Çünkü bunu yaptığın zaman artık şunu yapmış oluyorsun. O mekanda diyelim ki yüzlerce kız var. Ama o adam artık başkasını görmüyor. <laughs> Çünkü kimse vaatte bulunmuyor. Bir sürü güzel kız var etrafta. Ona bakanlar da olabilir, kesenler de olabilir. Ama artık adam o kesme, kesenleri bile görmeyecek. Çünkü ona vaatte bulunan, onunla ilgilenen, gerçekten onunla uyumlu olan, birlikte uyumlu hissettiren kadın orada yanında. Dolayısıyla diğer herkes aslında onun görmediği insanlar. Bütün etraftan ilgisini kestin. Kendine bağladın onu. Çünkü vaatte bulunan sensin. Ve bunu o kadar ince cümlelerle yapıyorsun ki hissettiriyorsun. Özellikle benim favorimi tekrar bir kez daha söyleyeyim. Bu akşam kendimi şanslı hissediyorum ama bundan sonra da sen şanslı olacaksın derseniz artık onun <laughs> böyle resmen kalbini alıp böyle, tamam mı, elinde kalbinle dolaşırsın resmen. Çünkü artık gerçekten o adamın ilgisi hiçbir yerde olmayacak ve sadece sende olacak. Arkadaşlar, flörtün üç altın kuralı. Videoyu başa sarın, izleyin. Çünkü buradaki özellikle trikleri, buradaki ipuçlarını, hani tüyoları yerine getirirseniz tanıştığınız insan sizden yüz kat daha fazla etkilenecek. Sizi sevdiğimi tek bir an olsun unutmayın. Şimdiden herkesin bayramını kutluyorum. Sevdiklerinizle sağlıklı, keyifli, neşeli, çok güzel bir bayram geçirmenizi dilerim. Sizi sevdiğimi var ya, tek bir an olsun unutmayın. İnşallah bayram sürecinde de böyle sürpriz, hiç beklenmedik mekanlardan bazı videolar geliyor. Bilginiz olsun. <laughs> Ter içinde kaldım. Klima düşmanıyım ben. <laughs> Klimasız hayat böyle bir şey. Bakın böyle her tarafımdan ter akıyor. Ama ne olursa olsun sizi sevdiğimi unutmayın. Kendinize iyi bakın.